Değerli hemşerilerim, kıymetli Bayburtlular. Ben İyi Parti ve Millet İttifakı Bayburt Milletvekili adayı Doktor Karabey Kadri Karaoğlu. Millet İttifakı'nın iktidarında ve Bayburt Milletvekili olarak seçilmem durumunda hayata geçireceğimiz projeleri sizlere arz ediyorum. Sözüm söz. Kapatılan ve köye dönüştürülen belde belediyelerini açacağız. Tarıma dayalı organize ihtisas sanayi bölgesi kuracağız. Tarım ve hayvancılığı teşvik edeceğiz. Bayburt'a askeri dikimevi fabrikası açarak en az 300 kişilik istihdam sağlayacağız. Bayburt'a bir çimento fabrikası kazandıracağız. Hızlı tren hattının Karadeniz'e bağlanacak hattına Bayburt'u dahil ettireceğiz. İlimizin hekim ve sağlık hizmetleri altyapısını güçlendirerek Erzurum, Erzincan ve Trabzon'a sevki minimum seviyeye düşüreceğiz. Ağız ve diş sağlığı merkezimize yapacağımız altyapı ve insan kaynağı yatırımıyla buradan çevre illere yapılan sevki minimuma indireceğiz. Şehrimize 70 yataklı bir fizik tedavi merkezi kazandıracağız. Şehrimize futbol takımlarının kamp hazırlık dönemleri için ve aynı zamanda gençlerimizin istifade edeceği içerisinde sentetik sahalar da olan yüksek irtifa futbol kamp merkezini kazandıracağız. Kop Dağı Kayak Merkezi'nin altyapı eksikliklerini gidereceğiz ve burayı ilimiz turizmine kazandıracağız. Dede Korkut Kültür ve Sanat Şölenlerinin Cumhurbaşkanlığı himayesine alınmasını sağlayacağız. Bayburt'umuzu devletin bu tür organizasyonlara sağladığı tüm imkanlardan faydalandıracağız. İlimize başta fiziki turistik mekanlar ve sosyal donatılar kazandıracağız. Aydıntepe ve Demirözü ilçelerimizin eğitim, sağlık ve ulaşım altyapısını baştan sona yenileyeceğiz. Birlikte tespit edeceğimiz köylerimize yapacağımız halı sahalarla kırsalda yaşayan gençlerimizin sportif faaliyetlere katılımını teşvik edecek ve bu imkandan yararlanmalarını sağlayacağız. Köylerimizde hayvan gübresinden biyogaz üretimini desteklemek suretiyle hem organik gübre üretimini teşvik edeceğiz hem de köylerimizi enerji açısından kendi kendine yeter hale getireceğiz. Çiftçilerin hayvancılık ile ilgili teşvik edilmesi için hayvan başına özel teşvik vereceğiz. Çiftçimizin aldığı mazottan ÖTV ve KDV'yi kaldıracağız. İl merkezimizde ana cadde, park ve sokaklarımıza ücretsiz kablosuz internet hattı kurup vatandaşlarımızın ücretsiz olarak internete erişimini sağlayacağız. Köye yerleşen her gencimizin 5 yıl boyunca sigorta ya da Bağkur'unu biz ödeyeceğiz. İşe yerleştirmede mülakatı kaldıracağız. Gençlerimiz puan sıralamasına göre istihdam edilecekler. İş buluncaya kadar 18-26 yaş arası gençlerimize 2500 lira sorgusuz, sualsiz, şartsız maaş bağlayacağız. Ev kadınlarımızı sigortalı yapıp hem sigorta ücretlerini ödeyeceğiz hem de aylık 2500 lira maaş bağlayacağız. Tüm öğrenci ve gençlerimize aylık 5 GB bedava internet erişim hizmeti vereceğiz. Geleceğimiz olan yavrularımıza, öğrencilerimize günlük 2 öğün yemeği ücretsiz sunacağız. Maddi imkandan yoksun tek kişilik ailelere gelir desteği kapsamını alacağız ve kendilerine gelir desteği sunacağız. Maddi imkanları kısıtlı ailelerimize kışın ısınma yardımı yapacağız. Maddi imkanları kısıtlı ailelerimizin 0-36 aylık çocuklarına mama, gıda ve bez desteği sağlayacağız. Kreşler Ücretsiz olacak. Emeklilerin sağlık hizmetlerinde ödediği katılım payını kaldıracağız. Gazilerimizin şeref aylıklarındaki farklılıkları ortadan kaldıracağız. Muharip gazilerimizin aylıklarını yükselteceğiz. Şehitlerimizin emanetleri şehit ailelerine elektrik ve suda olduğu gibi doğalgaz indirimi de sağlayacağız. Şehit eşlerine ve gazilerimize Milli Emlak Kurumu'ndan ücretsiz ve mülkiyeti kendilerine ait arsa tahsis edeceğiz. Çalışanlar üzerindeki vergi ve sigorta prim yükünü indirip indirim tutarını çalışanların net maaşına yansıtacağız. Siz bir şeyi değiştirin, birlikte her şeyi değiştirelim. Bu bir Millet İttifakı sözü, bu bir Karabey Kadri Karaoğlu sözüdür. İrade sizin, takdir sizindir. Saygılarımla.